Bugün ayın 19'u sanırım. 20'si mi? 20'si, 19-20. Henüz daha bir don olmadı. Ancak risk var mı? Var. Sahil kesimlerde yok gibi gözüküyor ama üst kesimlerde risk var. İnşallah korktuğumuz -4'lerin üzerine çıkmaz. Umuyoruz. Üreticimiz üzülmez. Şu ana kadar herhangi bir don olmadı. İnşallah da olmaz. Piyasa koşullarına gelince arkadaşlar biz geçen yıl piyasa zaten allak bullak. Yani bunu çekinmeden söylemek isterim. Geçen sene üretici fındığını 120 liraya, 125 liraya, 130 liraya bile fındık sattı. Bu sene piyasa bu fiyatta. Piyasanın yani zaten etkilendi etkileneceği kadar. Dolayısıyla piyasa bundan sonra çok etkilense ne olur, etkilenmezse ne olur? Üreticinin elinde çok kayda değer fındık zaten yok. Dolayısıyla elbette don aşırı olursa piyasada fındık olur 200 lira. 200 lira olsa ne olur? Üreticide fındık kalmadı.